Köylüleri niçin öldürmeliyiz? Çünkü onlar ağır kanlı adamlardır. Değişen dünyaya karşı. Kerpiç duvarlar gibi katı. Çakır dikenler gibi susuz. Kayıtsızca direnerek yaşarlar. Aptal, kaba ve kurnazdırlar. İnanarak yalan söylerler. Paraları olsa da yoksul görünmek gibi bir hünerleri vardır. Her şeyi hafife alırlar ve herkese söverler. Bu duyduğunuz dizeler Şükrü Erbaş'ın Köylüleri Niçin Öldürmeliyiz adlı şiirinin küçük bir bölümüydü sadece. Ama ben açıkçası çok kötü şiir okuduğumun farkındayım. Bu nedenle tamamını okuyup kulaklarınızı tırmalamak istemediğim için sadece can alıcı noktasını sizlere aktardım Şükrü Erbaş'ın şiirinin. Peki Şükrü Erbaş'ın şiirini hangi minvalde tartışacağız derseniz, gördüğünüz gibi ironik de olsa Şükrü Erbaş'ın şiirinde köylülere karşı bir garez besleniyor. Yani köylüleri niçin öldürmeliyiz diyor ve bunun arka planını açıklıyor. İşte köylüler kötü adamlardır, köylüler şöyle böyledir falan gibi bir takım yaklaşımlar içine giriyor Şükrü Erbaş. Tabii dediğim gibi burada ironi yapıyor ama bu ironinin altyapısını tartışacağız, fay hatlarını tartışacağız sizlerle. Bunun arka planında aslında uzun bir Türk modernleşmesi yatıyor. Türk edebiyatı yapıyor. Ta Tanzimat'a kadar geri gitmek gerekiyor. Tanzimat'tan itibaren Türk edebiyatını sizlerle bir tartışacağız. Niye Tanzimat'a kadar geri gidiyoruz? Çünkü Türk edebiyatı Tanzimat'ta, yani Türk edebiyatında roman geleneği daha doğrusu Tanzimat'la ortaya çıkmıştır. Tanzimat'tan önce bizde Türk edebiyatında roman diye bir şey yoktur. Batı'da vardır ama bizde yoktur. Peki Tanzimat döneminde nasıl ortaya çıkıyor derseniz, Tanzimat döneminde romanların oluşmasının önemli bir sebebi var. O da nedir derseniz kamuoyu oluşturmak. İşte burada ilk olarak biz Yeni Osmanlılar Cemiyeti'ne falan rastlıyoruz. Genel olarak ilk katalizör diyebileceğimiz. Burada mesela bizim karşımıza Ali Suavi, işte Şinasi, Namık Kemal gibi adamlar ortaya çıkıyor. Bu adamlar nasıl yapıyor derseniz bu kamuoyu oluşturmayı. Şimdi bu adamların yazdıklarıyla gazete yazıları olabilir, işte tiyatro olabilir, edebiyat olabilir, edebiyatın farklı kolları olabilir. Bunlarla kamuoyu oluşturup kendi modernleşme perspektiflerini topluma aşılamayı amaçlıyorlar. Hatta bunu Profesör Doktor Fahri Yetim şöyle özetliyor, çok açıklayıcı bir ifadeyle. Şinasi'nin kompleksiz batıcılığı diyor. Ali Suavi'nin demokrasi bir oyundur, bozarız, gerekirse yeniden yaparız. Ve Namık Kemal'in de en geniş oranda parlamentolu bir idareden yana olduğu, parlamentolu bir idareden faydalanmaktan yana olduğu karşımıza çıkıyor bizim. Bu adamların işte gerek Şinasi'nin, gerek Namık Kemal'in, gerek Ali Suavi'nin yazdıklarına, çizdiklerine bakarsanız bunu net bir şekilde görebilirsiniz. Hatta bu söylediğim ifade çok çarpıcıdır. Şöyle ki Türk siyasetinde malum 3 ana belirgin damar vardır. Günümüzde de böyledir. Bunun temeli ta işte o Ali Suavi'ye, Şinasi'ye ve Namık Kemal'e az önceki serdettiğim ifadeye kadar dayanıyor. Ben hangi damarın hangisine ait olduğunu söylemeyeyim. Onu da siz bulun ama videonun altında yorumlar kısmında bir şekilde belirtirseniz siz de üzerine tartışabiliriz. Dediğim gibi Tanzimat romanının esas amacı kamuoyu oluşturmaktı. Şimdi Tanzimat romanında belli başlı temalar işlenir. Nedir bunlar? Doğu-Batı ikiliği, işte modernleşme, batılılaşma sorunsalları üzerine bir temalar kurgulanır. Ama Cumhuriyet'e gelindiğinde işler değişecektir. Çünkü niye? Cumhuriyet döneminde artık işte batılaşma, modernleşme, işte Doğu-Batı ikiliği falan bunlar aşılmış. Çünkü bir takım reformlar falan yapılmış, işte devrimler yapılmış. Bunlar aşılmış. O yüzden artık temalar değişecek Cumhuriyet'e gelindiğinde. Cumhuriyet'e gelindiğinde hangi temalar var? İşte ezen, ezilen meseleleri işlenecek. İşte toplumsal sorunlara edebiyatla böyle bir projeksiyon tutulacak. Hatta Cumhuriyet döneminde 1920'lere 30'lara doğru gelindiğinde Bizim yani Türk edebiyatında baskın bir figür olarak, önemli bir figür olarak karşımıza Yakup Kadri Karaosmanoğlu figürü çıkacaktır. Şimdi Yakup Kadri Karaosmanoğlu figürü oldukça önemlidir Cumhuriyet dönemi edebiyatı açısından. Yakup Kadri Karaosmanoğlu 1930'larda özellikle göze batıyor. Bu dönemde yazdığı iki tane önemli kitap var. Bunlardan bir tanesi Ankara'dır, Ankara romanıdır. Diğeri de Yaban romanıdır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun 1932 yılında yazdığı Yaban'da kurtuluşa kayıtsız kalan ve yeni rejimin köylülerin hayatına etkisini tam idrak edememiş köylüler varken 1934 yılında yazdığı Ankara adlı romanında Cumhuriyet'in 20. yılını kutlamak için Ankara'ya gelen köylüler üzerinde durulur. Şimdi Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun ilk kuşak Kemalist olarak ve tabii ki de sıkı bir kadrocu Kemalist olarak bir kadro videosu çekmiştim ya ben. Onu da izlemeyenler izlesinler. Çünkü tekrar tekrar üzerinden geçersem aynı konuları böyle tekrar etmek gibi olur. İzlemeyenler o videoyu izlerse biraz daha tamamlayıcı olacaktır. Ben linkini aşağı bırakayım. Şimdi Yakup Kadri ilk kuşak Kemalist ve kadrocu bir aydın olarak, sıkı bir kadrocu aydın olarak şimdi burada iki şeyi amaçlamış olabilir. Şimdi kadronun amacı neydi dedik biz? Kadronun amacı Türkiye ve Kemalist rejimi, Kemalizmi daha doğrusu bulunduğu noktadan daha sola çekmekti. Ama Türkiye'de sınıfların olmayışı Türkiye'nin sola açılımının önüne takoz koyuyordu. Bu durumda taşra, Cumhuriyet'in her yönüyle ilerlemeci idealizmi karşısında geri kalmış ve geri kalmakla direnen bir yapı olarak resmedilmiş olabilir. Öte yandan sınıfsız, kaynaşmış kütle teorisine yürekten inanmış bir kadrocu olarak bu teoriyi beslemek istemiş olabilir. İkisi de mümkün. Tabii toplumun önemli bir kısmı köylerde yaşayan bir Türkiye var. Yani herkes aşağı yukarı toplumun önemli bir kısmı köylerde yaşıyor. Bu nedenle köylerin üzerinden böyle bir tartışma açıp köy sorunlarını masaya yatırmak, tabii rejim bağlamında masaya yatırmak oldukça tabii ki de pratik yani Yakup Kadri Karaosmanoğlu açısından. Ama bir süre sonra artık köy romanı tartışması keşmekeşi olur, hatta tartışma değil. Çünkü mekan olarak köyde geçen veya mekan olarak köyü konu alan ama bir kısmı da şehirde geçen bir takım romanlar ortaya çıkacaktır ve bunlar genel olarak köy edebiyatı, köy romanı falan diye geçecektir. Mesela bu konuda karşımıza bir örnek verebilirim ben size karşımıza çıkanlardan Orhan Kemal'dir. Şimdi Orhan Kemal'in Bereketli Topraklar Üzerinde diye bir kitabı vardır. Mekan olarak bir kısım köyde, bir kısım da şehirde geçer bu kitap. Ama genel olarak işte Çukurova'daki işte işçilerin, köyden gelen işçilerin bir takım sorunlarını masaya yatırır. Ama baktığımız zaman köy edebiyatı olarak geçer. Çünkü dili, üslubu falan tartıştığı konular köy edebiyatına daha yatkındır. Ama dediğim gibi bir kısmı mekansal olarak köyde geçerken önemli bir kısmı da gene mekansal olarak şehirde geçer. Ama köylülerin şehre geldiğinde işte bu özellikle kapitalizmle karşılaştığında bir takım sorunlar yaşadığı, işte ayak uydurmakta zorlandığı falan gibi bir takım meseleleri işler. Aslında alttan alta da Orhan Kemal o kitabında emek, sermaye, kapitalizm çelişkisini falan biraz masaya yatırır. Yani soldan bir köycülüğe veya işte köy edebiyatına soldan bir yaklaşım söz konusudur. Reşat Nuri'nin Çalıkuş diye çok meşhur bir kitabı vardır işte orada. Öğretmen Feride hepimiz biliriz değil mi? O kitap da aslında mekansal olarak yani şeyde geçer, köyde geçer. Ama köy edebiyatı olarak da zaten bilinir. Ama bir yandan da köyün meselelerini tartışmaz mesela. Neyi tartışır? Eğitim meselesini tartışır mesela. Şimdi eğitim meselesi Çalıkuşu'nda uzun uzadıya masaya yatırılır. Eğitim sorunsalı üzerinde durulur. Ama baktığımız zaman köy edebiyatı diye ele alınır. Yani ama eğitim temelde, özünde şehre has bir mevzudur. Köye has bir mevzu değildir. Ama esas köy edebiyatı Türkiye'de 1950'lerde başlayacaktır. 1950-1980 arası Türkiye'de özellikle o 30 yıllık kabaca 1975-80 falan da diyebiliriz. Kabaca işte o çeyrek asırlık dönem Türkiye'de köy edebiyatının çok revaçta olduğu bir dönem. Hem yazılması açısından, yani edebiyatçıların bunu yazması açısından hem de okurların bunu tüketmesi açısından söylüyorum. Oldukça revaçta olduğu bir dönemdir. Niye 1950'lerde bu iş böyle bu kadar ortaya çıkıyor? Niye esas 1950'lerde billurlaşıyor köy edebiyatı diyebilirsiniz. Şimdi malum Türkiye'nin 1940'larda bir köy enstitüleri projesi vardır. Cumhuriyet'in en önemli projelerinden bir tanesidir. 1950'lere gelindiğinde artık köy enstitüsünde yetişip, yani köyün iç dinamiğiyle yoğrulup yetişen yazarlarımız bizim köy edebiyatı yazmaya başlayacaktır. Köyün kendi iç dinamiğini çok gerçekçi bir perspektifle yansıtacaklardır. Burada mesela bizim karşımıza bir Mahmut Makal ve Bizim Köy örneği çıkacaktır. Onun haricinde işte Talip Apaydınlar falan da aynı şekilde köy enstitüsünden yetişmiş yazarlarımızdır. Ama 1950'lere gelindiğinde köy enstitüsünün içinden çıkıp böyle edebiyata soyunan yazarların Mahmut Makal gibi mesela önemli bir özelliği var. Bunlar siyasi angajmanı diğer köy edebiyatı yazarları kadar yüksek tonda değil. Mesela ne demek istiyorum? Şimdi Yaşar Kemal, işte Orhan Kemal'den falan bahsettik ya, işte orada kapitalizm, emek sermaye ilişkisini, o çelişkiyi falan işliyor aslında. Köylülerin adapte olamaması mesela kapitalizmin, o yüzden bir takım işte problemlerle karşılaşmasını falan işliyor ya. Şimdi bunların bir takım kendi nazariyelerinden siyasi angajman var. Özellikle sol mahalle açısından söylüyorum. Ama köy enstitüsünün içinden gelip, yani o köyün kendi iç dinamiğiyle yoğrulan Mahmut Makal gibi yazarların siyasi angajmanı onlar kadar yüksek değil. Yani daha gerçekçi falan bir perspektifle verebiliyor. Evet, hani Yaşar Kemal'in falan da kitapları çok iyidir. Ama dediğim gibi onların daha çok böyle siyasi tonu vardır. Siyasi tonu yüksektir o kitapların. Burada 1950'lerde işte bu Mahmut Makal ve Bizim Köy oldukça ayrışır diğerlerinden. Hatta Mahmut Makal ve Bizim Köy kitabı bu işin oldukça böyle bir başlatıcısı, katalizörü falan diyebiliriz rahatlıkla. Şimdi bu kitap aslında öncelikle Varlık Dergisi diye bir dergi var. Onda tefrika ediliyor. Yani böyle parça parça sonra daha sonra kitaba bütünleştiriliyor. Ve Mahmut Makal bu kitabı yazmaya başladığında, yani tefrika olarak sadece 17 yaşında, köy enstitülerinin içinden falan çıkmış. Ama esas önemli noktası bu kitabın şu ki, şimdi bu kitap basıldıktan sonra önce 3-4 dile çevriliyor hızlı bir şekilde, daha sonra başka dillere falan da çevrilecektir. Pek çok batı diline çevrildikten sonra adeta geri kalmış bir ülkenin antropolojik kazısı gibi algılanıyor Mahmut Makal'ın Bizim Köy kitabı. Peki 1950'lerde Mahmut Makal'la birlikte niye böyle bir köy edebiyatı falan furyası başladı, bu kadar yükselişe geçti diyebilirsiniz. Şimdi burada Cumhuriyet'in politikaları önemlidir. Şimdi Cumhuriyet malum işte bu köy ve köycülük üzerine önemli yatırımlar yaptı. İşte bunu Atatürk'ün sözlerinden falan da görebilmek mümkün. Daha sonra İnönü'de aynı politikaları devam ettirecektir. Hatta İnönü döneminde işte İkinci Dünya Savaşı yıllarında politikaların etkileriyle işte baktığımız zaman işte Köylerde şeyler kurulacaktır, köy enstitüleri falan kurulacaktır. Çiftçi topraklandırma kanunu yapılacaktır. İşte yani köylüye köydesin, köyle kal. İşte toprağı olmayan köylüye gidip işte orada şey vermek, toprak vermek. Daha öncesinde işte halk evleri falan açılacaktır. Köylü bilinçlensin diye millet mektepleri açılacaktır. Yani Cumhuriyet'in tek parti döneminde köye ve köylüye yönelik yatırımları önemlidir. İşte Atatürk'ün modern köy projesi falan da vardır da tabii bunların birçoğu gerçekleşemiyor. Hatta hemen hemen hiçbirisi baktığımız zaman bunların gerçekçi bir perspektifle gelişimi daha çok böyle nostaljik veya romantik falan bir şeyler olarak kalıyor. Yani ne çiftçiyi topraklandırma kanunu, ne işte toprak reformu, ne de işte bu köy enstitüleri aslında beklenen verimi tam da sağlayamıyor diyebiliriz rahatlıkla. Cumhuriyet'in köye ve köylüye yönelik politikalarının biraz daha böyle romantik, nostaljik falan kalması nedeniyle şimdi köylülerin durumu İkinci Dünya Savaşı'nın özellikle işte o savaş koşullarının, savaşın olağanüstü koşulları nedeniyle oldukça kötüydü gerçekten. Yani köylü, yani tırnak içerisinde veya işte tırnak içerisinde de gerek yok. Yani gerçekten böyle bir sefalet içerisindeydi. Bunu hatıratlardan falan görebilmek de mümkün. Hatta İlber Ortaylı da zaman zaman açıklar işte benim çocukluğumda işte köylerin durumu içler acısıydı falan diye. Ankara'nın köyleri bile bu. Yani değil ki işte siz taşranın köylerine falan gitseniz artık durum nasıldır? Dediğim gibi hatıratlardan falan da görebilmek mümkün. Hatta köy edebiyatlarını falan da okursanız yani onlar öyle çok da yani böyle gerçekten uzak şeyler değildir. O sefalet gerçekten vardır. Bu doğrudur. Ve bu sefaletten mütevellit köyler, daha doğrusu taşra 1950'ye 46-50'ye falan doğru gelindiğinde Türkiye'nin çok partili siyasi hayata geçmesiyle birlikte kendilerini doğrudan Demokrat Parti'ye entegre edeceklerdir. Çünkü o tek parti döneminin o sefaletinden falan artık oldukça sıkılmışlar, yorulmuşlar. Ha, Demokrat Parti de iktidara geldikten sonra şöyle köylülerin durumunu bir nebze de olsun iyileştiriyor. Evet, çünkü hani İkinci Dünya Savaşı'nın artık o işte olağanüstü koşulları aşılmış. Yani savaşın bir takım şeyleri geride kalmış. Normal yani işte Türkiye kendisini Batı'ya entegre etmiş. Bir takım işte ekonomik iyileşmeler falan olmuş işte özellikle Demokrat Parti'nin ilk yıllarında. Bu köylüye doğrudan bir şekilde yansıtılıyor. Doğru. Yani oy potansiyeli de zaten orada yatıyor adamların. Normal. Ama Demokrat Parti CHP'den pek farklı bir siyaset gütmüyor köy ve köycülük üzerine. Hani nasıl ki CHP işte özellikle 1940'lı yıllarda işte köylüye işte köy enstitüsü falan gibi bir takım şeylerle köylüsün, köyde kal, köyden çıkma, sakın şehre gelme demek istediyse, çünkü yani orada da şöyle yani oldukça CHP açısından, tek parti dönemi açısından çok pratik bir yaklaşım olarak görülüyor. Baktığımız zaman işte köye, köylüye özgü bir tedrisattan geçirip yani köyün bir takım gerekleri vardır. İşte tarımla uğraşacak, hayvancılıkla uğraşacak ama bir yandan da bu adamın cahil kalmaması gerekiyor. İşte köy enstitüleri falan gibi bir takım şeylerle özel bir tedrisattan geçirip bu adamları işte, köy ekonomisine kazandırmak falan oldukça pratik yani baktığımız zaman. Ama Demokrat Parti dönemine gelindiğinde tamam belki köy enstitüleri falan yok işte Demokrat Parti'nin işte birkaç yıl sonra kapatacağı falan bir projedir. Ve CHP dönemindeki işte o çiftçiyi topraklandırma falan, toprak reformu falan onlar da uygulanmıyor baktığımız zaman. Ama Demokrat Parti de CHP gibi CHP'ye benzer şekilde köylüleri köyde tutmaya yönelik ve köylülerin köydeki yaşamın devam etmesine yönelik bir takım politikalar izliyor. Yani CHP'den aslında çok farklı bir Köy ve köycülük politikaları izlemiyor. Şimdi burada bir takım sıkışmışlıklar ortaya çıkıyor köylüler ve taşra açısından. Şimdi taşra şöyle düşünüyor. Ötekileşme, işte dışlanma, emek, sermaye, kapitalizm çelişkisi. Çünkü özellikle şehre karşı bunu hissediyor. Şimdi şehre karşı şehrin yaşamı, şehrin o pırıltılı yaşamı biraz daha parlak, biraz daha onlara cazip geliyor. Özellikle işte 1950'lere falan gelindiğinde artık köyden yetişen kimseler işte önce okullarda falan okuyacaklar. Daha sonra Ankara gibi, İstanbul gibi şehirlere üniversite okumaya gelecekler. Bu köylülerin çocukları ve işte köydeki sefaletle Ankara'yı karşılaştıracak. Onu mukayese etme imkanı bulacak. Öncesinde belki köyden çıkma imkanı yoktu o adamın. Şehir yaşamını çok bilmiyordu. Evet, bir hisler falan bir şeyler vardı tabii ki de, o kadar da yabancısı değillerdi. Ama özellikle üniversite okumaya gelen gençler, hatta 1950'lerden sonra 1960'larda daha da çok olacak. Köylere kadar gazeteler gelmeye başlayacak. Mesela gecikmeli geliyor tabii, orası ayrı. İşte Ankara'da yayınlanan gazeteler İstanbul'a bile mesela bir gün sonra gidiyor. İstanbul'da yayınlanan gazeteler de mesela Ankara'ya bir gün rötarlı geliyor aynı şekilde. Hani değil ki taşrayı düşünün siz. Yani gazete gelmeye başlayacak, eğitim sistemi yükselecek, bir takım gelişmeler olacak. Adamlar çocuklarını işte üniversiteye gönderecekler. Yani köydeki sefaletle şehrin o ışıltılı pırıltılı falan yaşantısı, işte elitlerin, seçkinlerin yaşantısı böyle bir mukayeseye tabi tutacak ve bu dediğim gibi işte köyde bir takım çelişkileri doğuracak. Bu çelişkiler de ne olacak? İşte ötekilenmişlik, dışlanmışlık hissiyatı, bir takım problemlerin köyde yaşanması, işte sağlığa, eğitime biraz daha güç ulaşma, birçok şeye güç ulaşma. Yani dediğim gibi işte kapitalizm gibi, emek gibi, sermaye gibi bir takım çelişkiler bir sıkışmışlık doğuracaktır. Bu da doğrudan edebiyata yansıyacaktır. Bir de işte köy enstitüleri falan adamlar yetiştirmiş, işte Mahmut Makal gibi falan bir takım yazarlar çıkarmışlar. Çok kıymetli tabii ki de. Ayrıca bir de solun gündeminde sürekli şimdi bu köy edebiyatı falan mevzusu. Peki solun nasıl gündeminde diyebilirsiniz. Şimdi elitler bir kere özellikle soldan gelen bürokratik elitler, işte gene bürokratik ailelerin, bürokratik elit ailelerin içinden gelenler bu nostaljik köy, köycülük falan mevzusunu sürekli gündemde tutuyor, diri tutmaya çalışıyor. İşte Yaşar Kemal'in edebiyat kitapları bunun bir örneğidir diyebiliriz. Tabii örnekler de çoğaltılabilir ama tek tek hepsini deşmeye gerek yok. Özellikle mesela CHP çevrelerinde şimdi 1950'lerden sonra 1960'larda 70'lerde halen de nostaljik bir şekilde ve romantik de bir şekilde CHP köy ve köycülük söylemlerini diri tutuyor. Mesela köy enstitüleri. Ya 1940'larda açmışsın, 50'lerde kapatmışsın, içini boşaltmışsın zaten onu da. Yani hatta yani Hasan Ali Yücel de şimdi bunların mimarı falan. Hasan Ali Yücel'den sonra aynı CHP, sen İsmet İnönü, Hasan Ali Yücel'in yerine Reşat Şemsettin Sirer'i getirmişsin. Reşat Şemsettin Sirer de tam bir köy enstitüsü düşmanı. Ne oluyor? Köy enstitülerinin içini boşaltıyor. Yani CHP bunu kendisi yapıyor zaten. Sonra 1950'lere 60'lara falan geliyorsun. Halen de köy enstitüleri de köy enstitüleri diyorsun. Programında bile yazıyor. Ya hatta CHP'nin içindeki böyle hizipleşmelere falan bakarsanız o dönemlerde yani böyle bir köy enstitüleri mevzusunu görürsünüz. Mesela 1960'larda bile bir takım böyle hizipleşmelerde falan CHP işte şey vermişti. Bu 1961-65'te İnönü'nün şeyleri var ya, koalisyonları. Orada işte bunlar söz vermişti. Köy enstitüleri yeniden açacaktı. Açmadılar, biz gidiyoruz.
Yani bunu argüman olarak sunuyorlar sürekli. Elitlerin gündeminde yani hatta 1960'larda özellikle solun çok yükselişe geçtiği bir dönemdir. İşte ben Kemalist Yön Hareketi diye video çekmiştim. Onun da linkini aşağı koyayım, isteyenler izleyebilir. Yani 1960'larda sol acayip yükselişe geçiyor. Ne olacak şimdi? Orada 1960'larda hangi sol dergi açsanız Yön, Türk Solu, işte Aydınlık bilmem ne. Bundan hangisini açsanız böyle bir sayfalarını çevirseniz köy, köycülük. Ama bunlar nostaljik ve romantik bir köycülüktür baktığımız zaman. Biraz daha böyle köyün iç dinamiğini yansıtmaz. İşte böyle bir sanayileşme programı koyuyorsa yanına bir de köycülük programı falan koyuyor bu adamlar. Elitler tabii ki de. Ama bunu Ankara'dan, İstanbul'dan işte yumuşak koltuğunda yapıyor. Köyü görmemiş bile adam. Köyün iç dinamiğine çok hakim değil. Yani ne kadar gitmiş de görmüştün. Bu tamamen dediğim gibi yani 1940'larda özellikle bu işte şey var ya, çiftçi topraklandırma kanunu falan, o da gerçekleşmiyor tabii. Şimdi bu sol özellikle 1960'lara geldiğindeki o sol şimdi bu İnönü döneminde Kemalizmin bir kesintiye uğradığını savunur. Ama bir yandan da İnönü döneminin bir mahsulü olan çiftçi topraklandırma kanununu reddetmez. Hatta onun CHP'nin ne kadar devrimci bir parti olduğunu kanıtlamak için argüman olarak da kullanır. Baktığımızda yani hem İnönü döneminde Kemalizmi terk etmişsin ama bir yandan da işte İnönü döneminin onun şeyini görmezden geliyor. Yani o da İnönü döneminin bir şeyi. Bak işte diyor bu Kemalist devrimi diyor ne kadar devrimci diyor. CHP de devrimci bir parti o zaman diyor. İşte biz de aynısını yapacağız falan. Ama dediğimiz gibi yani bu elitlerin fikirleri ortaya koyduğu işte özellikle dergilerde işlediği tezler falan yani çok romantik falan kalan şeyler. Peki bunlara nereden kapılıyor diyebilirsiniz. Dediğim gibi bir kere böyle bürokratik elit ailelerin içinden geliyor bu adamlar. Ve genellikle işte Avrupa'da falan işte yüksek tahsil görmüşler. Avrupa'nın belli başlı yerlerine hani Cumhuriyet'in sağladığı imkanlarla falan gitmiş adamlar Avrupa'ya. Şimdi orada bir takım sol fikirlerle tanışıyor adamlar. İşte Marksizmle falan tanışıyorlar. Şimdi bakıyorlar, görüyorlar ki evet diyorlar işte bu Türkiye için bir kalkınma reçetesi olabilir. Yani çok da mantıklı görüyorlar kendilerince o dönemler açısından. Şimdi oradan tabii gel işte Türkiye'ye geri dönüyorlar ya bu adamlar. Ne yapacağız? İşte aynı şeyleri burada uygularsak işte Türkiye kalkınabilir. İşte bu geri kalmıştı, az gelişmişliği falan açabilir. Yani o dönemlerde özellikle şey çok konuşuluyordu. Türkiye geri kalmış bir ülkedir. Türkiye az gelişmiş bir ülkedir. İşte diğer böyle kıta Avrupası ülkeleri falan bizi aşmışlar, geçmişler. İşte Türkiye o treni de kaçırmış. Şimdi biz bu treni nasıl yakalayabiliriz? Temel kafalarındaki sorunsal bu. Batı'dan telif ettikleri işte sol yaklaşımlarla, işte oradaki tanıştıkları sol yaklaşımlarla biz bu işi kotarabiliriz. Temel bakış açıları, mantıkları falan bu adamların. Ama dediğim gibi onun telifçi bir yaklaşım. Şimdi bize uymuyor ki bu. Sen getiriyorsun oradan telifçi bir yaklaşımla, tamam belki kitleleri mobilize ediyorsun, peşinden sürüklüyorsun. Ama uygulayabiliyor musun bunu? Tatbik edebiliyor musun? Yapamıyorsun. Çünkü niye? Telifçi bir yaklaşımla geliştirmişsin tamamen bu tezleri ve Türkiye'ye uymuyor bunlar. Yani Türkiye için, yani Türkiye'nin kalkınma reçetesi başka batılı ülkelerin falan yani taklidi olamaz tabii ki de. Hatta yani oradan edindikleri sol fikirler de yani o ülkelerde de zaten bir kalkınma reçetesi olmamış baktığımız zaman. Tabii biz bu Bizim Köy romanına dönecek olursak, Mahmut Makal ve Bizim Köy'e dönecek olursak, şimdi bu Mahmut Makal'ın Bizim Köy kitabı aslında yani Bizim Köy adıyla yayınlanan ilk kitap değil dedik ya, Varlık'ta falan tefrika ediyor. Daha sonra Bizim Köy adıyla işte kitaplaştıracak 1950'de falan yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi o aslında aynı adla yayınlanan ilk kitap değil. Ondan önce de Cahit Beğenç diye bir yazarın, çok popülaritesi olan bir adam değil güncelde. Cahit Beğenç diye birinin aynı adda, yani Bizim Köy adında bir kitabı daha çıkıyor. O da bir köy edebiyatıdır, köy romanıdır. Şimdi orada tabii Cahit Beğenç'in bakış açısı farklı şeyden, Mahmut Makal'dan. Cahit Beğenç aslında Cumhuriyet'in idealize ettiği, yani Cumhuriyet'in işte o tahayyül ettiği, hayal ettiği köy idealini yansıtıyor. Yani aslında öyle bir köy yok. Yani ama Cumhuriyet onu idealize etmiş. Anlatabiliyor muyum? Şimdi mesela yani Cumhuriyet'in idealize ettiği bir köycülük vardır ya, işte bu yaptığı yatırımlarla falan, işte en iyi köylü, işte Atatürk'ün de işte sözlerinde rastlanan o köylüye ulaşmak, yani o köylüyü yansıtıyor. Tabi bu gerçekçi bir kitap değil ama Mahmut Makal'ın öyle değil. Dediğim gibi Mahmut Makal doğrudan köyün içinde yoğrulmuş. Küçük yaşlarından itibaren işte köy enstitüsüne gitmiş, okumuş, orada tedrisattan geçmiş. O köy tedrisatını almış yani. Ve yani köy enstitüleri zaten programında da şey vardır işte. Böyle kitap kitap okuyorsunuz. İşte belli bir kitap okuma yükümlülüğünüz var. Onunla ilgili yükümlülükleri yerine getiriyorsunuz. Bu kitaplarda yani dünya klasikleri falan işte böyle Hasan Ali Yücel dizileri falan vardır ya. Yani daha işte felsefe kitaplarını, tarih, edebiyat kitaplarını falan, kült eserleri okuyorsunuz ve bu şey yükümlülük. Şimdi bu adam tabii bunu okudukça yani orta pişiyor yani edebiyat anlamında ve köyü gerçekçi bir perspektifle yansıtıyor. Mahmut Makal da zaten bu kitabında, yani Bizim Köyde aynı kendisi gibi küçük yaşlarda işte böyle çıkmış, işte enstitüde eğitim görmüş ve daha sonra işte öğretmen olarak köye gitmiş. Orada işte eğitim seferberliği falan başlatmış. Bir eğitim formasyonunu anlatır kendisi de orada. Şimdi burada şey diyebilirsiniz bana. Ya bu Bizim Köyün şeyi de konusu da ne kadar sıradan baktığımız zaman, yani evet çok sıradan geliyor. Hatta bu kitabı okursanız, yani okumayanlarınız açısından tavsiye ederim. Ama okuyanlarınız da vardır belki ama ya böyle günceldeki bizim yani modern edebiyat gibi çok tat alabileceğiniz bir kitap değil. Ya bu ne falan deyip kapatabilirsiniz. Yani kalın da bir kitap değildir. İnce de bir kitaptır. Bu arada çok kalın değildir. Yani kalın değildir derken tabii bu da kişiye göre değişir açıkçası. Yani edebi açıdan şöyle size çok tat verecek falan bir kitap değil. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Ama köyün iç dinamiğini çok doğrudan, çok gerçekçi falan yansıttığı için daha o dönemlerde gürültü koparıyor. Edebiyat mahfillerinde ele alınıyor bu kitap. Daha Varlık'ta yayınlanırken, hatta sadece kitap olarak değil, daha Varlık dergisinde ilk tefrika edilmeye başladığı dönemden itibaren edebiyatın gündemine giriyor bu kitap. O derece yani. Şimdi Mahmut Makal bu kitabı yazdıktan sonra özellikle yani kitap olarak bu Varlık'tan sonra kitap olarak basılıyor ya. Şimdi ondan sonra özellikle bütün siyasi çevrelerin aranan adamı oluyor şimdi Mahmut Makal. Dediğim gibi işte 17 yaşında falan yazmaya başlıyor. İşte 20'li yaşlarında falan diyelim biz, farz edelim. Aşağı yukarı o şeye denk geliyor. Baktığımız zaman bir anda bütün siyaset çevrelerinin birden gündemine giriyor bu adam. Herkes sahipleniyor. Yani bir nevi aslında böyle Mahmut Makal bütün kapıları açan bir maymuncuk gibi falan diyebiliriz yani tırnak içerisinde. Bir kere Demokrat Parti mesela iktidara geldiği ve gelirkenki dönemde şimdi bu Mahmut Makal'ın Bizim Köy kitabını alıyor. Bakın diyor CHP işte diyor, CHP iktidarı döneminde diyor köyler ne kadar da ihmal edilmiş. İşte alın bu da şey kanıtı diyor. Şimdi Demokrat Parti çevrelerinde bu durumda Mahmut Makal çok muteber bir adam oluyor. Hatta Celal Bayar Cumhurbaşkanı olduktan sonra Mahmut Makal'ı alıyor, şeyde ağırlıyor. Çankaya Köşkü'nde ağırlıyor. Böyle bir davet falan veriyor. CHP ne yapıyor diyebilirsiniz. Şimdi 1950'lerin özellikle ilk başlarında bu Demokrat Parti falan iktidara geliyor ya. İşte konuşulan konulardan bir tanesi şu: köy enstitülerini kapatalım.
Burada komünist yuvasıdır falan filan gibi bir takım şeyler geçiyor o dönemde. Eleştiriler falan söz konusu. Bir de dediğim gibi içi boşaltılmış zaten artık Demokrat Parti geldiğinde daha CHP döneminden itibaren köy enstitülerinin içi boşaltılmış. Bunu kapatalım mı kapatmayalım mı? Dediğim gibi CHP'de işte böyle bir köycülük falan nostaljik de olsa var. Pek tutmamış bu politikalar ama var. Şimdi bu tartışmalar sürerken bu sefer Mahmut Makal'ı bu sefer CHP'de kaynak gösteriyor. Diyor ki bakın diyor işte Mahmut Makal gibi bir adam çıkmış bu köy enstitüsünden, köy enstitülerinden. Demek ki işte bu köy enstitüleri faydalı bir şey. Daha nice Mahmut Makallar çıkabilir. Bunu kaynak olarak öne sürüyor. Yani dediğim gibi bütün çevrelere uyuyor. Hatta yani radikal sol çevreler bile kullanıyor Mahmut Makal'ı. Bu sefer solcular da diyor ki ya bu çok gündem oluyor ya artık hani bütün siyasi çevreler böyle şey mi? Mahmut Makal diyor ki işte bu kitaplarla falan yani Ekim devrimi gibi bir şey bile yapabilir diyorlar. Yani bu ifadeler aynen geçiyor. Yani bu şeyde Rusya'da Ekim devrimi vardır ya, ona benziyorlar. Yani bir Ekim devrimi falan gibi bir şey olabilir yani diyorlar Mahmut Makal açısından. Yani Mahmut Makal aslında yani böyle bütün siyasi yönelimlere cevap veren acayip bir figür haline geliyor. Ya hatta sadece siyasi figür de değil Mahmut Makal. Şöyle ki köy enstitülü yazarlara da adam örnek teşkil ediyor kendisinden sonra. Mesela Talip Apaydınlar falan yetişecektir işte. Hatta Mahmut Makal 2-3 sene arayla aynı konularda farklı kitaplar da yazacaktır. Yani aynı çerçeveyi, aynı temayı kullanarak böyle köycülük falan üzerine 2-3 sene arayla farklı kitaplar da yazacaktır. Ama tabii onlar şey kadar tutmayacaktır. Bu bizim köy kadar tutmayacaktır. Dediğim gibi Mahmut Makal'ın açtığı yolda bu kulvarda köy enstitülü yazarlar tarafından çokça edebiyat kitabı yazıldı. İşte özellikle bu Mahmut Makal işte bu işi böyle biraz bu adamlara kandil yaktı diyebiliriz, böyle bir aslında nasıl diyeyim, deniz feneri oldu diyebiliriz. Köy enstitüleri açısından, köy enstitüsünden çıkan yazarlar açısından. Şimdi nasıl diyebilirsin? İşte dedik ya mesela Talip Apaydın hemen 2 sene sonra falan yanlış hatırlamıyorsam ilk kitabını yazacaktır mesela Mahmut Makal'dan sonra. Bir de bir araştırma var. Şimdi bu araştırmaya göre köy enstitüsünü bitirip de böyle kitabı olan kişi sayısı 400 civarı. 400'e yakın. Şimdi yani bu müthiş bir şey. Şimdi adam bir tane kitap olabilir, 20 tane de kitap olabilir tabii de. Mesela 400'e yakın kişinin yani köy enstitüsünden mezun olmuş adam ve şeyi var, kitabı var adamın. Yani bu çok müthiş bir rakam ya. Şimdi zaten çok kısa bir zaman diliminde malum bu köy enstitüleri olacak. Yani köy enstitülerinin varlık göstermesi çok birkaç senelik falan bir dönemdir. Onda yarısını zaten içini boşaltıyorlar genelde. Yani bu kısa zaman diliminde yetişenler bile artık 400 civarı falan kitap. Ve şey bunlar kaliteli şeydir yani. Böyle değildir mesela baktığım zaman okunurken işte Mahmut Makal olur, Fakir Baykurt olur, işte Talip Apaydın olur. Bunlar gerçekten yani Türk Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden işte damga vurmuş falan adamlardır. Böyle hafife alınacak adamlar değillerdir. Bu köy edebiyatı mevzusu ya bir süre sonra çığırından çıkıyor. İşte Şükrü Erbaş'ın da eleştirdiği nokta bu. Köy edebiyatı bir süre sonra böyle siyasi mevzi savaşlarına falan dönüşüyor. Şimdi nasıl diyeceksiniz? Bir tarafta işte köylü milletin efendisiciler var. Öbür tarafta onların tam karşıtları var. Köy edebiyatında kendilerine böyle savaş sahası yapmışlar veya işte bir çatışma sahası yapmışlar. O oradan onu atıyor, öbürü berikini atıyor. Tabi Şükrü Erbaş da durur mu yani bu durumda? Şükrü Erbaş da diyor ki o zaman köylüleri niçin öldürmeliyiz? Şimdi Şükrü Erbaş'ın aslında burada dedik yani ironi falan yapıyor. Aslında bu çığırından çıkmışlığı eleştiriyor.
Yani sizin diyor bunu çatışma sahası yapmışsınız falan diyor. Kral çıplak diyor yani. Aslında Şükrü Erbaş burada çok net ve açık bir şekilde köy edebiyatını eleştiriyor tabii ki de. Kral çıplak diyor. Şükrü Erbaş aslında bu köy edebiyatı çılgınlığını eleştirirken böyle yerden yere vururken ironik bir şekilde tabii ki de şiiriyle, yani çok iyi bir cevaptır bu arada. Yani yeter artık demiş. Bence bu 90'larda falan yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam bu şiirini. Yani yeter artık demiş. Aslında bu eleştiriyi ilk yapan da Şükrü Erbaş değil bu arada. Onu da söyleyeyim ben size. Şükrü Erbaş bu köyleri niçin öldürmeliyiz sorusunu ilk soran kişi değil. Yani ilk kral çıplak diyen kişi değil. Şükrü Erbaş'tan önce İsmet Özel diye birisi vardır. O da önemli bir aydındır ama ben pek görüşlerine katılmam. İsmet Özel'in Akla Karşı Tezler mi ne öyle bir şiiri vardır. Orada aynı soruyu soruyor. Köyleri niçin öldürmeliyiz diyor Şükrü Erbaş'tan önce. Ama o bu sorunun cevabını bulamıyorum dizeleriyle yanıtlamıştır. Yani Şükrü Erbaş gibi tabii o kadar cesur olamamış belki, bilemiyorum. Bu videoda sizlerle Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadarki Türk Edebiyatı'nı ve köy edebiyatını Şükrü Erbaş'ın Köyleri Niçin Öldürmeliyiz şiiri üzerinden tartıştık, inceledik, masaya yatırdık. Yeni videolar için abone olarak takipte kalabilirsiniz. Görüşmek üzere, esen kalın.